Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için hazırlanmış sizden gelen tasarımları inceliyorum. Birkaç video önce sizden gelen tasarımlarla ilgili bir video hazırlamıştım ve oldukça beğenildi. O yüzden de bunun devamını hazırlamak istedim. Tabi devamını hazırlıyorken de tam da yüzüncü yılımıza denk gelmesi şahane oldu. Sizden yüzüncü yıl için hazırlamış olduğunuz tasarımları istedim. Bunu hem Instagram üzerinden hem de topluluk kısmından yazdım. Sizden de yaklaşık bir on tane falan çalışma geldi. Hem bunları tarihe bir not olarak hem de neler ürettik, neler yaptık bunları görerek kendi tasarım zihnimizde birazcık daha geliştirmeye çalışacağız beraber. Çalışmaları gönderirken sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız onlara da yer vermeye çalışırım. Bu sayede de sosyal medya üzerinden de takipleşmiş oluruz. Hatta bununla ilgili bir form hazırlayacağım. Bundan sonra tüm tasarımları bu şekilde göndermenizi isteyeceğim. Eğer bu şekilde yaptığımız etkinliklere katılırsanız sizin için çok faydalı olur. Tasarımınızı en azından birilerinin görmesi ve üzerine bir şeyler söylemesi sizi daha da hızlı geliştirecektir. O yüzden mutlaka bu etkinliklere katılmanızı öneriyorum. Şimdi videoya geçelim ve tasarımlarımızı inceleyelim. İlk olarak kendi yapmış olduğum tasarımdan başlayacağım. Şu şekilde iki tane post, bir tane de story hazırladım. İlk olarak hazırlamış olduğum çalışma buydu. Daha çok tekst ağırlıklı bir çalışma. Ee, zaten yüzüncü yıl logosunun çizimiyle ilgili bir video hazırlamıştım. Atatürk silüetinin çizimiyle ilgili de bir video hazırlamıştım. Eğer izlemek isterseniz onu da kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda şurada kullanmış olduğum Türk bayrağı da kendi çekmiş olduğum bir fotoğraf. Onu da ayrıca kullanmak istedim. Onu da yirmi dokuz Ekim'in içerisine güzelce yedirmeye çalıştım. Yazı kısmında da şunu vurgulamak istedim. Yani yüzüncü yıla denk gelebildiğimiz için, bu anı yaşayabildiğimiz için gerçekten çok şanslı hissediyorum kendimi. Bunu da burada belirtmeye çalıştım. Aynı zamanda e, minnet ve şükran borçlu olduğumuzu da belirtmek istedim Atatürk'e. Daha sonrasında bir çalışma daha hazırlamak istedim. Bu da yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç saat yirmi otuz vurgusunu yapabilmek içindi. Yani Cumhuriyet'in tam ilan edildiği saati vurgulamak istedim. Tam da yirmi otuzda paylaştım. Burada yüzüncü yıl logosunu birazcık daha kendimce yorumladım. Aynı zamanda Türkiye haritasını da kullandım. Alt kısımda da Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsunla birlikte, tekstle birlikte tasarımı tamamlamış oldum. Şimdi gelelim sizden gelen çalışmalara. İlk olarak kanalımızın sıkı bir takipçisi olan Furkan Çakmak'tan, aynı zamanda kendisi katıl destekçim uzun süredir. Ondan gelen çalışmayı inceliyoruz. Çalışmaya baktığımız zaman oldukça başarılı, renk uyumu, arka planda kullanılan Cumhuriyeti biz böyle kazandık fotoğrafı ve ön planda çok güzel bir Atatürk portresiyle birlikte şahane bir çalışma olmuş. Üst tarafta mesajı da oldukça net ve açık okunabilir bir şekilde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Sadece burada eleştirebileceğim bir nokta var. O da şu alt kısımda kullanmış olduğum logoları birazcık daha yukarıda kullanmam ya da farklı bir şekilde kullanmam. Bunun nedeni de genelde Instagram postlarda alt kısmı mesaj bölümü denk geliyor ve oradaki bazı unsurlar okunamayabiliyor. Eğer bunun testini yaptıysan tabii herhangi bir sorun yok. Bir de dekupe kısmında şurada arka planla uyum konusunda birazcık daha çalışabilirsin. Burada fazla bir blur var sanki. Çünkü arka plan çok net fakat e, buradaki geçiş çok blurlu. Burayla ilgili birazcık daha çalışırsan, vakit ayırırsan bu kısmı daha da iyi görünecektir diye düşünüyorum.
Sıradaki çalışmamız Hasan Tarık Kaya'dan gelmiş. Yine onun çalışmasına da baktığımız zaman Cumhuriyeti biz böyle kazandık fotoğrafı ön planda, yine Atatürk portresiyle birlikte. Siyah beyaz unsurlar ve renkler çok iyi kullanılmış bu çalışmada. Türk bayrağının kırmızı olması, Cumhuriyeti biz böyle kazandık kısmının kırmızı olması, Atatürk portresinin renkli olması, geriye kalan kısımların siyah beyaz olması oldukça güzel detaylar bunlar tasarım üzerinde. Sadece burada da eleştirebileceğim konu üst kısımdaki yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun kısmı birazcık daha aşağıda yer alabilirdi. Belki ortadaki görseller birazcık daha küçültebilirdi. Yani tasarım yaparken kenarlarda biraz boşluk bırakmakta fayda var. Tüm sınırları kullanmamakta fayda var. Göze daha iyi görünecektir bu şekilde oran orantı açısından. Ama çalışma oldukça başarılı. Eline koluna sağlık Hasan Tarık Kaya diyorum ve bir sonraki çalışmaya geçiyorum. Sıradaki çalışmamız Muhammed Yılmaz'dan gelmiş. Yine Muhammed de Cumhuriyeti biz böyle kazandık fotoğrafıyla vurgulu bir çalışma hazırlamaya çalışmış ama birçok mesaj da var aynı zamanda içerisinde. E, bir manipülasyon çalışması oluşturmaya amaçlamış. Arkada ayrıca Türkiye haritası da mevcut. yüzüncü yıl logosu da var. Açıkçası çok fazla unsur var çalışma içerisinde. Ee, burada eleştirebileceğim konu da unsurların birbirleri arasındaki uyum üzerine birazcık daha çalışman olacak. Renk konusunda özellikle. Biraz mesela tamamen üzerinde bir tekstür ya da e, noise, grain kullanabilirdin birazcık daha. Daha da uyumlu hale gelebilirdi çalışma. Renkler konusunda birazcık daha çalışabilirsin. Fikir olarak güzel ama geliştirilebilir bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Üretmeye devam ediyoruz. Eline koluna sağlık Mami diyorum ve sıradaki çalışmaya geçiyorum. Sıradaki çalışmamız Sema Doğan'dan gelmiş. Bir Atatürk'ün sözüyle birlikte minimal bir çalışma hazırlamış. Burada ilk gözüme çarpan şey tabii ki buradaki Türkçe karakter sorunu gibi. Muhtemelen kullanmış olduğu font Türkçe karakteri desteklemiyordu. O da bu şekilde yazdı ve sonra kaldı diye düşünüyorum. Ama bu kısmı e, genelde biz Illustrator içerisinde falan bir şekilde düzeltiyoruz. Üst kısımdaki şu i'yi silip aynı zamanda şu i'yi ya da burayı alırsan eğer direkt o şekilde de kullanabilirsin. Aynı zamanda sen de dekupe ile ilgili birazcık daha çalışabilirsin. E, Atatürk fotoğrafının arka planla uyumu üzerine kenar geçişleri için özellikle bu kısmı birazcık daha çalışsan daha da uyumlu görünecektir diye düşünüyorum. Üst kısımda da biraz daha el yazısı fontu kullanman çok güzel ama biraz daha okunabilir bir şey olması daha da göze hoş gelebilir. Yani görsel olarak çok iyi görünüyor ama okunma konusunda biraz zorluk yaşatıyor açıkçası. Onu da belirtmiş olayım. Eline koluna sağlık diyorum Sema. Sıradaki çalışmamız Zeynep Öncel'den gelmiş. Zeynep Öncel de e, farklı bir çalışma üretmeye çalışmış. Doğa ile birlikte Atatürk'ü iç içe getirmiş. Değişik bir konsept oluşturmuş. yüzüncü yıl logosunu dağların arkasına atmış. Orada gözüme çarpan şey burada birazcık daha geçiş üzerine yine çalışılabileceği. Onun dışında Atatürk fotoğrafı üzerine biraz yakınlaştığımız zaman şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Arka plan çok net, Atatürk fotoğrafı oldukça çözünürlüğü düşük olarak görünüyor. Ya burada farklı bir fotoğraf kullanabilirdin ya da bu fotoğrafın çözünürlüğünü daha da yükseltip o şekilde de kullanabilirdin. Aynı zamanda arka plana da lens bulanıklığı verirsen eğer, yani arka planla öndeki unsuru birbirinden ayırırsan daha da iyi görünecektir diye düşünüyorum. Burada vurgu arka planda, yani arka plan daha net, Atatürk fotoğrafı full olarak görünüyor.
Bununla ilgili ileride bir video hazırlayacağım. Photoshop'a bununla ilgili çok güzel bir özellik geldi. Oldukça hızlı bir şekilde yapabiliyoruz bunu artık. Eline koluna sağlık Zeynep diyorum ve sıradaki çalışmaya geçiyorum. Sıradaki çalışmamız Yaşar Doğu Koç'tan gelmiş. İki tane story çalışması göndermiş. İki farklı konsepte. İkisini de açıkçası çok beğendim. İkisi de çok uyumlu. Siyah beyaz kullanımları, renk kullanımları, oran orantı, tekstler, her şey şahane görünüyor. Çok anlaşılır, çok net her şey. Yine ufak tefek söyleyebileceğim birkaç tane nokta var. Bunlardan bir tanesi alt kısımdaki Atatürk imzası. Burayı zaten kılavuz çizgilerini kendi kullanmış. Orijinal çalışma dosyasını gönderdiği için nasıl çalıştığını da bu şekilde görebiliyorum. Kılavuz çizgileriyle birlikte çalışmış. Burada mesela şu Atatürk imzasını şurayla orantılayabilirdin. Yani şuradaki text kısmı ile birlikte hizalarsan daha iyi görünür diye düşünüyorum. Çok basit bir değişiklik ama göze daha hoş gelir diye düşünüyorum. Onun dışında da üst kısımda da gözüme çarpan bir nokta var. Orayı da şöyle göstereyim. Şuradaki sonsuzluk e, logosunun etrafındaki bu yüzün sıfırlarını oluşturan kısım biraz şuradaki mesafeler gözüme biraz orantısız geldi. Bunu da şöyle bir örneklendireyim hemen. Buradaki grubu ilk olarak bozalım. Tüm grupları bozduktan sonra Object, Path, Offset Path. Şuraya da yaklaşık şu değeri girip OK diyelim. Daha sonrasında buranın rengini yüzle birlikte yapalım ve yakınlaşıp şuradaki fazlalıkları alalım. Evet, şimdi diğer tarafla kıyasladığımız zaman şuradaki mesafelerin eşit olduğunu göreceksin. Senin yaptığına yanlış demiyorum ama bu şekilde sanki göze daha orantılı geliyor gibi görünüyor. Bu da benim naçizane fikrim ama çalışmaların çok güzel, eline koluna sağlık diyorum Yaşar. Yine bu şekilde senden gelen çalışmaları bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sizden gelen çalışmalar bu şekildeydi. Hepinizin eline koluna sağlık. Hepinizin çalışmalarını çok beğendim. Siz bu şekilde çalışmalar gönderdikçe ben de bu şekilde videolar hazırlamaya devam ederim. Yakında bununla ilgili de bir duyuru yapacağım. Ayrıca sizler de çalışmalarla ilgili görüşlerinizi, yorumlarınızı açıklamalar kısmında belirtebilirsiniz. Belki benim gözümden kaçan bir şey vardır ya da sizin söylemek istedikleriniz vardır. Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.